Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz yazlık bluzun örneğini anlatacağım arkadaşlar. Örneğimiz oldukça basit. dört ilmek ve katları üzerine kurulan kolay bir örnek. Yani böyle bir bluzu örgüye yeni başlayanlar dahi örebilir. Örnek oldukça kolay. Örneğin yapılışını anlatacağım. Bunu e, yazlık ip kullanarak örebilirsiniz. Hangileri diye soracak olursanız Alize Diva ile örebilirsiniz. Alize Cotton Gold ile örebilirsiniz. Dediğim gibi örgüye yeni başlayanlar yaka ve kol oyuntusu yapmanıza hiç gerek yok. Ee, ilmek sayınızı belirledikten sonra dört ve katları artı yanlara istediğiniz kadar eşit şekilde sağa ve sola kenar ilmeği vererek e, örnek kurulumunu yaptıktan sonra dümdüz bedeninize göre örüp dikip giyebilirsiniz. Dediğim gibi kol ve yaka oyuntusuna dileyen tabii ki yapabilir istediği gibi. Ben örgüye yeni başlayanlar için söylüyorum. Yaka ve kol oyuntusuna hiç gerek yok. İki tane parça ördükten sonra dikersiniz. Düşük kol, kayık yaka, çok güzel bir yazlık bluz elde edebilirsiniz. Dediğim gibi dört ilmek ve katlar üzerine kuruyorduk. Ben bunu kenara bırakacağım. Bir de şunu diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada alt kısımda, yani şuraya kadar yaptığım yerde ajurlar büyük. Şu üstte daha küçük. Her ikisini de anlatacağım. Zaten toplam iki sıradan oluşuyor örnek. Ee, ajurlarını dar, e, küçük isteyenler buradaki gibi yapabilir. Geniş isteyenler buradaki gibi yapabilir. Her ikisini de anlatacağım şimdi. Dediğim gibi dört ilmek ve katları dedim. Hemen şuraya biraz ilmek atayım. Ee, ben iki başa, iki de sona kenar ilmeği veriyorum dikiş payı için. Kenar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arkadaşlar bakın. Şu şekilde iki ilmeği sağ eğimli kesiyorum. Buradan alarak. Çift doluyorum. Sola kesiyorum. Burası bir örneklik yerimiz. Tekrar sağ kesiyorum. Çift doluyorum. Sola kesiyorum.
Tekrar sağa kesiyorum, çift doluyorum, sola kesiyorum. Sağa kesiyorum, çift doluyorum, sola kesiyorum ve iki kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Önce kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimiz ters. Arkadaşlar bakın bu çift doladığımız yeri birini ters örüyorum. İkincisi sol, şimdi düz örüyorum. Ters, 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 ikinci dolamam düz. Arka sıramız hep bu şekilde ve yine kenar ilmeklerim. Bir kez daha aynı şekilde anlatacağım. Büyük ajurlu yapmak isteyenler. Şimdi yine arkadaşlar şu ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Sağ kesiyorum. Çift doluyorum. İlmeklerimin gelişine göre sola kesiyorum. Sağ kesiyorum, çift doluyorum, sola kesiyorum. Sağ kesiyorum, çift doluyorum, sola kesiyorum. Sağ kesiyorum, çift doluyorum, sola kesiyorum ve iki kenar ilmeğim. Arka sırayı yine önce kenar ilmeklerimi örüyorum. Kalan ilmeklerimi bakın aynı şekilde örüyorum. Çift doladığım yer ilki ters, diğeri sol, şimdi düz örüyorum. Ve son iki kenar ilmeğim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ajurlarını büyük yapmak isteyenler çift dolayıp bu şekilde yapacak. Daha küçük yapmak isteyenler ise şu şekilde yapıyoruz. Burası değişmiyor zaten. Yine ilmeğimi yönünü ayarlayıp sağa kesiyorum. Tek doluyorum arkadaşlar. Sola kesiyorum.
Sağa kesiyorum. Tek doluyorum. Sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Tek doluyorum. Sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Tek doluyorum. Sola kesiyorum ve kenar ilmeklerim. Arkadaşlar şimdi burada ise yine önce kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir ters. Burada tek dolamıştık ama biz iki kesme yapıyoruz. Bir sağa bir sola. Dolayısıyla iki ilmeğimiz eksildiği için tek dolamamıza rağmen burada iki ilmek çoğaltmamız lazım. Ters, ilmeğimi çıkarmıyorum, düz. Bu şekilde iki ilmek arttırmamızı yaptık. Fakat tek doladığımız için ajurlarımız daha küçük olacak. İki ters, dolamadan bir ters yapıyorum. Tekrar şişimde ipim, bir düz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın ters, düz, ters, düz ve son iki kenar ilmeğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki ajurumuz küçük, altta çift dolayıp aynı şekilde ördüğümüz yerlerin ajuru daha büyük. Örneğimiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.